Fakat 1'e 10 geçiyor. 15 dakikalık süreye de arkadaşlarımızın uymalarını isteyeceğim. Birinci konuşmacımız Abdüssamet Geçer, Tanzimat döneminde fikir buhranı başlıklı tebliğini sunacak. Buyur.
Öncelikle gelen gelmeyen herkese teşekkür ederim. Hocalarımı, değerli misafirleri ve kardeşlerimi selamlayarak konuşmama başlangıç yapacağım. Tanzimat dönemi fikir buhranı dedik. Bunu Fransız ihtilalinin etkileriyle, Tanzimat'ın etkileriyle ve üç temel konu başlığı altında Batıcılık, Osmanlıcılık ve Türkçülük başlığı altında anlatacağım. Sözlerime Kant'ın Aydınlanma Nedir sorusuna yanıt isimli makalesinin ilk paragrafıyla başlarsam konuşmamın açıklığı daha çok ortaya çıkacaktır. Şöyle diyor Kant: Aydınlanma, insanın kendi suçu ile düşmüş olduğu bir ergin olmama durumundan kurtulmasıdır. Bu ergin olmayış durumu ise insanın kendi aklını bir başkasının kılavuzluğuna başvurmaksızın kullanamayışıdır. İşte bu ergin olmayışa insan kendi suçu ile düşmüştür. Bunun nedeni de aklın kendisinde değil, fakat aklını başkasının kılavuzluğu ve yardımı olmaksızın kullanmak kararlılığının ve yürekliliğini gösteremeyen insanda aramalıdır diyor Kant. Konumun sonunda da bu paragrafın ne kadar bizim için değerli bir paragraf olacağı ortaya çıkacaktır. Yavaştan başlayalım. Öncelikle şunu belirtmeliyiz ki tanzimat kavramını terimsel olarak biz Tanzimat Fermanı'nın ilanından Cumhuriyet'in kuruluşuna kadar alacağız şahsım adına. Bunu seçtim ben. Kelime olarak Arapça nezame kökünden, düzenlemek manasındaki kökten türetilmiştir. Biz de bu kelimenin terimsel manasından değil, daha ziyade anlamsal manasına uygun düşeceği için Cumhuriyet dönemine kadar almayı tercih ettik. Hatta günümüze de sarkıtabiliriz bunu. Fikir. Fikir dediğimiz olgu en basit anlamda bir amelin ön koşuludur. Yani ben buraya konuşmadan önce küçük de olsa büyük de olsa fikretmek mecburiyetindeyim. En temel ihtiyaçların karşılanması dahi bir fikir tasarımını gerektirir. Yani fikretmek daha da güdüsel anlamda endişe duygusu ile alakalıdır. Evimde böyle kitaplarla falan uğraşırken 100 küsur senelik bir sözlüğe rastladım. Oradan da baktım. Fikir bir manası da endişe olarak belirtiliyordu.
İnsani tüm mücadelelerin eşiği de işte bu endişe hadisesidir. Aşağıların aşağısındayken yukarıya çıkma endişesi, yukarılarda medeniyet terennümleri sergilerken aşağıya düşmeme endişesi hakim olur. İlk bahsettiğimiz endişe halinde canhıraş bir tırmanma, tutunacak dallar bulmaya da oluşturma, doğru olanı arama gibi duygular hakimdir. Diğerinde ise mevcut hali korumak maksadıyla kuvvetlenen kanunlar, muhafazakar bir yapı ve muhafazakar yapının getirmesi muhtemel bir despotizm söz konusudur. Bu bir insan için de geçerlidir, bir medeniyet için de geçerlidir ve bir devlet için de geçerlidir. Bu yüzden ilk anlattığım tanıma endişeyi terakki, diğeri ise endişeyi muhafaza şeklinde kullanacağım. Tüm anlattıklarımızı gözlemimize yardımcı bir alet olarak kullanıp kadim Yunan'a, Hint'e, Roma'ya, Osmanlı'ya, Rönesans'a ve Reform'a, sanayi devrimine ve günümüzdeki Birleşik Devletlere baktığımızda ne demek istediğim gayet iyi şekilde anlaşılacaktır. Roma'nın bir hukuk devleti olarak tanımlanması, Osmanlı'nın bizim için ne kadar iyi, hoş, güzel bir devlet olsa da düşünsel manada fikir üretmemesi, yani endişe duyacak durumda olmaması, kötülemek manasıyla değil, durumu açıklayacaktır. Öncelikle Fransız ihtilalinin üzerinden kısaca geçmem gerekecektir ki zaten bu bölümün sonunda da enteresan bir paragraf geçmişlerini onu da anlatacağım. Voltaire 1718 senesinde Ödepi adlı bir oyununu sahneye sergiledi ve orada şu cümle yazmakta. Rahipleriniz basit halkın sandığı gibi değil. Onların bilgileri bizim önlüğümüzdür sadece. İhtilalin evvelindeki Fransa'nın zengin bir ülke olduğunu biliyoruz. Fakat ülkedeki zenginlik var olan sınıfsal ayrımların adaletsizliği sebebiyle eşit olarak dağılmıyor. Kimileri kuş tüyü yataklarında uykularını geçirirken kimileri de kaybolan kuşlarının kimi tarafından çalındığını merak ediyordu. Ne olacak sorusunu düşünürlerin kafasını iyice karıştırmaya başladığını söyleyebiliriz. Burada Jean-Jacques Rousseau'yla, Diderot'yla, Voltaire'le ve daha nice isimlerle karşılaşmaktayız. Bu insanlar birbirlerine farklı fikriyat ortaya koysa da Voltaire ile Jean-Jacques Rousseau her zaman çatışma halinde bulunsa da biz ihtilal sonrası Fransa'nın ulus yapısını bu gibi kimselerin nasıl oluşturduğunu görüyoruz. Kralın otoritesinin zayıfladığı bir dönemde üç sınıfın temsilcilerinin oluşturduğu danışma organı 1614'ten sonra 5 Mayıs 1789'da maliyenin başına getirilen Necker tarafından toplanıldı. Toplantıda oy hakkının nasıl dağıtılacağı karara bağlanırken köylüler düzene karşı iyice ayaklanmaya başlamıştı. Halkın yegane isteği adaletsiz vergi sisteminin bir düzene sokulmasıydı.
Olaylar bu şekilde cereyan ederken kral dışarıdaki, Paris dışındaki askeri gücünü Paris'e davet ediyor. Halk bunu öğrenince artık iyice galeyana geliyor. Un sıkıntısı yaşanıyor vesaire. Ve kendilerini halkın temsil ettiğini düşünen bir grup 17 Haziran 1789'da Ulusal Meclisi ilan ediyor. Ve takip eden olaylarda Bastille Hapishanesi 14 Temmuz 1789 tarihinde basılarak mahkumlar serbest bırakılıyor. Ve bu tarihte bildiğiniz üzere Fransa'da ulusal bayram olarak kabul edilerek kutlanmaktadır. Bu ihtilalin bizi ilgilendiren neticesi mutlaki yapının kırılabileceğine olan inancın artması, bu inancı sağlayan düşüncelerin nedenle önemli olduğudur. Hürriyet, adalet, eşitlik gibi kavramlar Paris'ten tüm dünyaya inanılmaz bir hız ve cazibe ile yayılmış, dünya tamamen farklı bir yöne doğru kaymıştır. Osmanlı Devleti'ndeki idari, mali, askeri ve benzeri yıpranmaların, bozulma kelimesini hiçbir zaman kullanmak istemiyoruz, yıpranmaların düzeltilmesi için yeni fikirler ortaya atılmıştır. Hatta Fransız İhtilali ile alakalı 3. Selim'in sır katibi olan Ahmet Efendi ruznamesinde şunları yazıyor. Hemen Hazreti Hak Fransa ihtilalini misal-i maraz-ı Frank haini devlet-i Aliye olanlara dahi sirayet ettirip ve çok zaman birbirlerine düşürüp devlet-i Aliye'ye hayırlı neticeler müyesser eyleye amin diyor. Bu nokta belki de bizim düşünürlerimizin Kafiristan dediğimiz ya da Batı düşüncesi dediğimiz olaydan, olgudan etkilenmeye başladığımız durumu temsil ediyor adeta. Tanzimat Fermanı'na geçmek istiyorum. Zaten arkadaşlar onu ayrıntılıca anlatacaklar. Ben hemen kısaca mukaddimesinde, Tanzimat Fermanı'nın mukaddimesinde kanunlara riayet etmeme durumundan bahsediliyor. Yani bu durum Osmanlı'nın gerilemesindeki yegane sebep olarak gösteriliyor. Fermanı şöyle bir göz attığımızda fermanın üç temel unsuru üzerine kurulduğunu görmekteyiz. Padişahın iradesinin durumu, kişi haklarının teminat altına alınması ve yapılan kanunlara uyulması. Gayrimüslimlere can ve mal güvenliğinin sağlanması deklar edilmesindeki yegane sebebin ben Batı dünyasından gelecek tepkilerin merakından olduğunu belirtmek isterim. Çünkü Şer'i Şerif'te zaten gayrimüslimlerin can ve mal güvenliği Müslümanlar gibi sağlanmaktaydı. Bunun tekrar edilmesi yukarıdaki sebep olmasa dahi bizi şu sebeplere götürmektedir. Ya gerçekten Osmanlı toprakları içerisinde gayrimüslimler ıstırap içerisinde Müslümanlardan zulüm görüyorlardı ve can ve mal güvenlikleri tehlike altındaydı ya da durum iyi bile olsa Müslümana da gayrimüslime de aynı önlemlerin ihdas edileceği tekrar edilerek toplum bilinci 1856'ya hazırlanıyordu. Gavura gavur deme hadisesi de bu olayın bizi gülümseten taraflarından bir tanesidir.
Osmanlı Tanzimat sürecinde gerçekleştirilen reformların her birinin birbirinden bağımsız olmadığını belirtmekte fayda görüyorum. Reformlar birbirini bilinçli bir şekilde takip etmektedir. 1839 ile 1856 arasında az önce kurduğumuz bağlantı bunlardan bir tanesidir. Tanzimat Fermanı'ndan bu şekilde kısaca bahsettikten sonra konumuzun temel ayaklarına batılıcılık ile giriş yapacağız. İlk olarak batıcılığı almamızın nedeni tarihi süreçte gerçekleştirilen düzenlemelerin batı eksenli olarak gerçekleştirilmesinden. Biz aynayı kendi payitahtımıza değil, biraz batı topraklarına koyduk ve kendimizi oradan bir yansımayla fikir çıkarmaya çalıştık. Osmanlı Devleti'nin gelişiminde, bu da bilinçli bir kullanıştır, gelişiminde bir yavaşlama sezildiğinde devlet görevlileri bunun askeri ve teknolojik nedenlerden ötürü olduğunu düşünmüşlerdi. Kadim gelenek muhafaza edilerek yanına Batı'nın teknolojisini yerleştirdiklerinde işlerin çabucak hallolacağı ve devleti ebed müddetin sağlam şekilde yoluna devam edeceği düşünülüyordu. Bundan dolayı çözümü yalnız askeri ve teknolojik gelişimlere dikkat etmekte bulmuşlar, Batı'nın savaş aletlerini, taktik ve stratejilerini, silahlarını edinmeye başlamışlardı. Avrupa'dan hocalar getirtilmiş, askeri eğitim tamamıyla düzenlemeye gidilmiştir. Avrupa'daki gelişmeleri takip etmek maksadıyla daimi elçiler ihdas edilmiş ve sefirler tarafından gönderilen raporlarda gelişmenin sadece teknolojik açıdan değil, tüm alanlarda gerekli olduğunun farkına varılmıştır. Fakat durumun hiçbir şekilde düzelmemesi sırayla siyasi ve idari reformların gerekliliğini ortaya koymuştur. Ve bu nedenle 2. Mahmut döneminde reformlar inanılmaz bir sürate kavuşmuştur. Devlet üzerinde kafa yoranlar sorunların bu kadar yüzeysel olmadığını, problemin daha da derinlerde olduğunu düşünüyorlardı. Ancak tüm bu yapılan reformların hala yeterli olmayışı, üst seviyelerdeki insanların tamamıyla batılı adetlere göre yaşamak gerektiğini düşünmelerine güdüsel olarak neden oluyordu. Zamanla bahsettiğimiz reform hareketleri tüm alanlara yayıldı. Edebiyat, düşünce, mimari ve musiki Batı tarzından etkilendi. Önceleri sadece teknolojik ithalat olarak gerçekleşmişi düşünülen batılılaşma artık fikir ithalatı haline gelmiştir. Niye fikir ithalatı? Giysiniz, müziğiniz, mimariniz dışınızla alakalı şeyler. Fakat fikir dediğimiz şey sizin tüm hareketlerinizi kontrol eden noktanın içerisinde. İşte bu yüzden bu ithalat biraz daha tehlikeli. 1860'larla beraber Batılıcılığa karşı olan tepkiler ortaya çıkmaya başladı. Yeni Osmanlılar olarak bilinen güruh, yalnızca Batı'nın teknolojisinin alınması gerektiğini ve geleneksel değerlerle modern değerlerin bir arada rahatlıkla yürüyebileceğini belirtiyorlardı. Şemsettin Sami gibi yazarlar bu düşünceye karşı çıkıyorlar ve gelenek ile şimendiferin gitmeyeceğini söylüyorlar.
Yeni Osmanlılar ilk başlarda destek görmüşse de zamanla bu Yeni Osmanlıların fikrini paylaşanların sayısı azalmıştır. 1908 ile beraber Batıcılar faaliyetlerine hız vermeye başladılar. Meşruti havanın verdiği rahatlıkla düşüncelerini dergiler çıkartarak çekinmeden söylediler. Eski bir Jön Türk olan Abdullah Cevdet, İttihatçılarla olan anlaşmazlıkları nedeniyle ülkeye hemen dönmeyerek batılılaşma faaliyetlerini destekleyecek dergiler çıkardı. Batıcıların biz Meşrutiyet'ten sonra kazandığı rahat havada kuvvetlendiğini söyledik ve biz batıcılık fikrinin Cumhuriyet'in paradigmasına dönüşerek asıl kuvvetini Cumhuriyet'le beraber kazandığını söylemek mecburiyetindeyiz. Nitekim Cumhuriyet'in ilk senelerinde yapılan reformlar, yani ister sosyalist bir ekonomi tarzına yakın bir ekonominin benimsenmesi ya da ne bileyim başka bir şekilde bir fikir yapısının benimsenmesi bize bunu çağrıştırıyor. Osmanlıcılık Osmanlı Devleti'nin unsurlarının, anasır dediğimiz unsurlarının artık isyan ederek memleketten kopmalarıyla ortaya atılmış bir fikir, kopmalarını engellemek amacıyla. Fakat öyle bir durum ki isyan eden Yunan azınlıkları, bakın isyan edebilirseniz muvaffak olabilirsiniz gibisinden bir tetikleyici unsur sergiliyor ve Osmanlıcılık fikrini de artık sadece Türkler sahiplenmek zorunda kalıyor. Bu fikir de 2. Abdülhamit dönemine kadar yapılan reformlarla kuvvetini devam ettirmiştir. Zamanımızın az kaldığını söylediler bana. İnşallah soru kısmında daha tafsilatlı olacaktır. Osmanlıcılık düşüncesi 2. Abdülhamit döneminde panislamist politikanın benimsenmesiyle yıpranmaya uğrayacaktır. Şunu unutmayın, devlet hangi politikayı, fikri, felsefeyi benimsiyorsa o felsefe her zaman önde gelen felsefedir. Benim alanımda Türkçülük de vardı fakat Merve'nin Türk milliyetçiliğinden bahsedecek olması konuşmamı bitirmeme neden olabilir. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için.
Evet, Samet'e teşekkür ediyorum.